YouTube selamünaleyküm. Bu videoya 50.000 like gelmezse sizi evinizden bulup götünüzden sikeceğiz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Heh. Hadi bakalım. Asiktir. Katıl özel Fenerbahçe şey var. Açayım mı lan bunu?
Açsana abi, izleyelim.
Sıkıntı olur.
Allah Allah, sıkıntı olur mu gerçekten?
Sen katıldın mı Fener'e?
Bu ne?
Oğlum bu adam Fener'in kendisi lan.
Boydan foto gelir mi?
Özge'nin ikiz bebeklerinin babası farklı çıktı.
Lan bunu nasıl başardınız?
Bardak Mı karıştırdınız amına koyayım?
Nasıl yani ya?
Olayı anlatacak biyoloji öğretmeni yok mu la, bu nasıl oluyor amına koyayım?
Grup şurup.
Lan Survivor izliyorsunuz mu siz de? Ben izliyorum.
İzliyordur bence.
Oğlum, Tur abi Mor abi soruyor ama böyle şeyi izliyorum.
ben de izliyorum.
Kesitlerini falan izliyorum. Diğer türlü Sıkıyor amına koyayım ya.
kavgaları.
2 saat izlenir mi ya?
Ben bir tahminde bulunmanı istiyorum Eray.
Buyur.
Tur abi kaçıncı bölümde birisine kafa göz dalar?
Kanka bence Tur abi o ilk başta kavga etti. Şimdi Acun abi biraz kızdı ona, bence şey olmaz artık böyle. Daha sakin olması lazım. Yoksa atarlar adam amına koyayım. Ama ben şöyle bir şey söyleyeyim. Tur abi büyük ihtimalle sona kadar gider. Çünkü Tur abi giderse zaten izlenmez diye düşünüyorum. Herkes...
Bu arada şöyle bir şey var. Şöyle bir info var bende.
Buyur.
Artık SMS oylaması falan yokmuş.
Abi büyük info, sen bunu nereden aldın?
Allah Allah, nereden aldın lan bunu?
Çok gizli bir info bu.
İzledim oğlum.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Seviyorum.
Bu GG yazanlar şu an büyük ihtimalle yine Twitch'te kaynaklı bir problem var. Çünkü bende bir problem Evet.
yine mi ya?
Bende drop girmedi hiç.
Bu arada şöyle bir analiz yaptım ben. İyi dinleyin şimdi beni. Şu an burada mı herkes? Bir gitti geldi mi?
Bir.
Yo yo. Hiç sizde bir şey yok, ben anlatıyorum şimdi. Hocam şimdi Türkiye'nin, pardon, Twitch'in zaten Türkiye'de bir server vesaire falan yok. Yurt dışından alıyoruz biz bu yayınları değil mi? Buraya kadar okey. Değil mi?
Yes,
şimdi hepimiz de farklı markalar kullandığımız için birimiz Süper Online, birimiz işte Türk Telekom vesaire falan. Bunların yurt dışı kaynaklı bir çıkışında problem olduğu zaman bazılarının yayın gidip bazılarına gitmiyor. Okey?
Yes, yes.
O yüzden büyük ihtimalle bazılarının GG yazıp bazılarının yayın var olması var demesinin sebebi bu. Yani o yüzden problem anladınız yani.
Çok
Anladınız yani orayı.
Aynen. Evet, doğru diyorsun.
Amcık bir şey anlatıyorum orada, bana gelmiş bit atıyor bir de orada. Çok da sikimde diye.
Bana hapseye daha ne kadar bünyem alışmış.
Ben Tur abiyim amına koyayım bugün beyler.
Abi sevinci.
Kara, kara, kara.
Bunu izledik.
Abi yeni yıla özel şaka yapar mısın?
Gelsin hocam.
Hayvanlar aleminde bir Karadenizli Yunus balığı büyük ikramiyenin balinaya çıktığını öğrenince ne demiş?
Ne demiş?
Hay senin balina.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then no deed. Life is just that dark.
Eskiden.
Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the
Tüberkülozun Sinop Kapalı Cezaevinde Nazım Hikmet'le birlikte oturup Sazmix'i bestelemediğini biliyor muydunuz?
Flört falan dinlemem.
Ben bunu biliyordum ya.
Anlamadım ben şimdi. Yunanistanlı mısın sen, baban mı orada?
Tolga, ben Yunanistanlıyım.
Atam sizi nasıl sikti ama.
Telling you first you got to unlock this thing. EJ, come. Water.
Şu gördüğünüz şeyin adı peynir tatlısı.
Ya oğlum.
Suriyeliler bunun için kurşun atıp kurşun yer.
Aynı özveriyi öz vatanınıza da göstermenizi dilerim.
Güzel.
Oha, fark etti mi detayı?
Neyi ya?
Ben onu anlamadım.
Oğlum çok güzel detay. Keşke arabamın egzozu böyle olsa.
Ya ana siktir git, vuracağım, mal mısın amına koyayım? Ya çok aa ne kadar büyük detay ya.
Oğlum çok güzel gözüküyor.
Ya siktir git. Mal mal şey yapma bana burada ya.
Mal mısın sen? Birebir HDMI girişi o.
Allah Allah. Bu mu amına koyayım ya? Çok da büyük detay.
Believe in you. You've lost again and again and again. The lights are cut off, but you're still looking at your dream, reviewing it every day and say to yourself, it's not over until I win.
Gayet de güzel. Tamam, bana göre değil demek ki. Ben belki beğenmedim bunu. Allah Allah. Niye herkes bir kendini şey yaptığını dediği şeyi haklı çıkartmaya çalışıyor? Bana göre güzel değilmiş demek ki. Allah Allah.
Kızla buluşacağız, sonra geçme ihtimalimiz yüksek, kızın yanına bununla gidilir mi?
Bu ne oğlum?
Kredi çekip ev alsak, evi kiraya verip gelen parayla taksitleri ödesek bedava evimiz olmuş olmaz mı?
2021'de ilk şöyle bir post atmıştım, duymadığım hakaret işitmediğim küfür kalmamıştı, şu an hala 3-500 TL kredi ödüyoruz, 18.000 kredi geliyor.
Vay amına koyayım.
Aa.
Oğlum dünyanın en mantıklı hareketini yapmış adamı.
Şimdi yapsak mantıklı mı abi?
Yapsak mı lan?
Şu an değil oğlum.
Kanka mantıklı bir iş var aslında, söyleyeyim mi?
Ney?
Güzellik salonu.
Çok mantıklı kanka. Açınca direkt Porsche oluyor kanka.
Sakin olalım abi.
Spawn oluyor Porsche.
Ben
Sorarsan nerede diye bir konum. Kalbimin ortası seninle.
Aga ben
CGI olduğunu düşünüyorum.
Bir saniye bile değil.
Adam korktu ama.
Odada flamor yok.
14 Pro 128 черный для нашего клиента. Оформили в кредит.
Bu telefon düşecek gibi ama bakalım.
Красота. Ой, какая красота.
Abi 7 dakika Türk futbolu izler misin? O ne lan? İzleyek.
Kalbim durdu ya.
Baruthane pilavcısı değil mi lan bu?
Beraber mi çekiyoruz diyor.
Ede
Aynen öyle abi.
Gelirken HDMI kablonayl joystick varsa onu da getir.
Düzgün yaz, anlamıyorum.
Cahil misin? Kitap oku.
Ben bundan istiyorum.
Oha, gidiyormuş lan.
Allah Allah.
I'm never sour, I'm just smoking something much louder. She asked me if I do this every day, I said often. That's how many times she wrote the
O ne kadar güzel bir şeymiş lan o.
Audi e-tron kanka.
Tamam.
<laughs>
Hoş geldiniz. Merhabalar. Başka bir şey var mıydı? Abi annem geliyor. Abi annem. Kalk bunu gitmeyeceğim. Abi dur, annem geliyor.
Merhaba.
Merhaba. Kimin telefonu o? Senin telefonun değil o. Kimin lan o?
Bu kanala abone olunmayacaksa, bu kanala like atılmayacaksa, videolara like atılmayacaksa bir daha bu Twitch'teki tekrarlar geç geliyor falan olmasın bundan sonra, tamam mı? Aga bak burada yaşanabilir işte bak. Bak burada yaşanabilir.
Ama elektrik varsa.
Elektrik
Ya siktir git, üçüncü gün Big Chef arayacaksın.
Ananın amını arayacağım, tamam mı? Bak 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 bana küfür ettiriyor abi. Ben belki burada yaşayacağım oğlum, Allah Allah.
Ağır da.
Küfürleri azaltalım bence.
Ya sürekli bir laf sokma peşinde pezevenk.
Bir şey söyleyeyim mi? Yani bu tavırlar devam ederse ben girişeceğim, söyleyeyim mi sana? Gerçekten girişeceğim.
Ne oldu lan?
Bacağı açıldı. Eray şundan al lan.
Yapma be.
Biz görünmeyenleriz. Bilinmeyenleriz. Öykülerimiz yazılmayacak. İsimlerimiz hatırlanmayacak. Unutulacağız. Senden cefa uzak dursun diye. Ansızın beliririz. Ansızın gideriz. Yaptıklarımız önemli değil. Bilmesen de olur. Sen güvende ol yeter.
Sahibinden kapandı. Oğlum o açılmadı mı amına koyayım?
Açıldı.
Açıldı lan, açıldı.
Bildirim bile geldi.
Bak oğlum sahibinden deme işte bana ya.
Bak işte.
Eray asker olacağını düşünüyor. Dostum ben zaten olacaktım da işte hayat imkan vermedi ki ya.
Sonra da çıktı her şey yalan. Harbiden daldım oldum talan. Dedim lan ne oluyor sana Hakan? Manisa'ya dövme seçmek falan.
Ne yapıyorsun abla ya?
Duvarda mı pasta olmuş?
Allah Allah.
Neye güveneceğiz aga?
Oğlum bak.
Lan.
Два мальчика катается, не один, да, киселетик?
Bu aşk süründürür bizi öldürmez. Yanar bu kalbim görür de onu söndür.
Galatasaray size nasıl bir iz bıraktı?
Ya sen ne kadar güzelsin ya. <laughs> İsminiz nedir?
Ela.
Ela'cığım çok memnun oldum. Galatasaray bende iz bırakmadı. Ben her gün Galatasaray'ı yaşıyorum Ela'cığım. Bende iz bırakmaz Galatasaray. O benim hayattaki bir aşkım. Aşklarımdan bir tanesi. Nasıl eşim, çocuklarım bir de Galatasaray öyle.
Vay be.
Ayrılsak ölürüz biz. Bir bedende bütünüz biz. Ellerde ölürüz biz.
Erkekler ne ister? Baba senin saçını güzel kuruttu mu? Kuruttu. Bakayım. Biraz ıslak kalmış.
Bir tane yapalım mı bunu?
Başladık yine amına koyayım ya.
Kemal dur, nereye?
Baba şu köpek gidiyor. Komşu kızı gidiyor baba.
Tamam bırak gitsin oğlum.
Ya bırakamam. Bırakamam. Baba sen beni bırakma. Hesabıma kitabıma babam demem yıkarım hatırını. Bırak beni. Çok seviyorum baba. Gönlümden ateş çıkıyor baba.
Ben kalbimin orta
Gerekirse parçalar elim. Asla kaçmadan geri. Onlar bulmadan beni. Koş gel bir köşe başında kesilmiş nefesim.
Sevgilini ve aşkının eriyim. Yokluğun ok gibi kalbinin eviyim. Hayır deme Allah'ın aşkına, izin ver bana o gözleri seveyim.
Bundan sonra set postların hepsini geçeceğim, onu söyleyeyim Madara olduğunu. Onu şimdi söylüyorum. Sonra vay efendim izlemedin, şey olmadın falan olmasın.
Bütün modumu düşürdü amına Böyle bir şey
Abi, 20 kişi abone gidiyor. Ya harbiden kafa dağıtmak için giriyoruz amına koyayım, şu oluyoruz ya. Allah Allah.
Gözlerim doldu amına.
Abicim.